Merhaba arkadaşlar, çarpım ve katların konu anlatımındayız. Adım Menderes Kök. Doğal sayılar iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Önce bir tanımını yapalım. İki doğal sayıdan her birine çarpan denir. Yani ne demek istiyoruz? İki tane sayı düşünüyoruz. Bir 7, bir de 3 mesela. Çarptığımız zaman 21 yapar. 21'i oluşturan her bir sayıya, yani 21'i oluşturan iki sayıdan birine, her birine çarpan diyoruz. Çarpan dediğimizde biz burada sadece pozitif çarpan diyoruz arkadaşlar. Negatif çarpanı kullanmıyoruz demek istiyoruz. 30'un çarpanları ne demek? Yani 30'u oluşturan herhangi iki sayıyı yazıyoruz. 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 5 kere 6 bu. 1, 2, 3, 5, 6, 10 ve 15 ve 30. Küçükten büyüğe dizdik arkadaşlar. Aynısını 48 için yaparsak 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 6'ya 8. 9 için de yaparsak 1, 1 kere 9 9, 3 kere 3 9. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey gösterelim. Ufak bir not düşelim sizinle. Çarpan sayısı, şöyle sözel olarak yazarsak, çarpan sayısı, toplam çarpan sayısı tek sayı ise bu sayı tam karedir. Yani 9 gibi arkadaşlar. 9 sayısının çarpanları 1, 3 ve 9. Yani toplam tek sayı şey oluyor. Mesela 4 sayısı. 1, 2, 4. Yani şuradaki çarpan adedi tekse bu sayı her zaman tam kare çıkar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Önemli bir olaydır. Şöyle yaşayalım. Gökkuşağı yöntemini kullanma. Gökkuşağı yöntemi kullanma şu. Bulduğunuz çarpanlar. Mesela onun çarpanları nedir? 1, 2, 5, 10. Bunlar şöyle eşleştirdiğimiz zaman eşleşen sayıların çarpımı her zaman o sayıyı verecektir arkadaşlar. A sayısı mesela bununla ilgili bir soru hazırladığımızda A sayısının çarpanlarını küçükten büyüğe sıraladığımızda sırayla yazdık arkadaşlar. 1 ile E, Y ile 9, 3 ile 6 hizalıyoruz. Burada 3 tane bilinmeyen var. O zaman 1 çarpı E eşittir Y çarpı 9 eşittir 3 çarpı 6 arkadaşlar. Şimdi bu 18 yapacak. Bu zaman bu da 18 olmuş için 2, bu da 18 olacak. Neye ulaşıyorduk? 18 sayısını o zaman A da 18. A'yı 18 bulduk. Y'yi 2 bulduk. E'yi de 18 bulduk. Bu üçünü topladığımız zaman arkadaşlar 36, 38 yapar. Şöyle verelim. Arkadaşlar çarpanlarda neye dikkat ediyoruz? Çarpan bir sayının, hemen verelim. Bir sayının en küçük çarpanı kim oldu arkadaşlar? En küçük çarpan, bir sayının en küçük çarpanı kimdir arkadaşlar? Her zaman 1'dir. En büyük çarpanı kimdir arkadaşlar?
En büyük çarpan kimdir? Kendisidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle vermiş olalım. En küçük çarpan 1 ki en büyük çarpan kimdir? Kendisidir. Şöyle bir tablo hazırlayalım arkadaşlar. Yanda verilen şekildeki karelerin dışında aynı satırda veya sütundaki sayıların çarpımıdır. A yerine hangi sayılar gelmelidir? Şimdi arkadaşlar 20'yi oluştururken 5 ile öyle bir sayı çarpacağım ki 20 yapacak. Yani şuraya yazacağım sayı 4. Şimdi 33 ve 55 görüyorsunuz arkadaşlar. İkisi de aynı anda dikkat ederseniz 11'e bölünür. O zaman şuraya bir 11 yazmamız lazım. 33, 11 ile neyi çarparsak 33 olur? 3'ü. Bunu da yazdık. 11'i yazdık. O zaman şurası bir 5 olacak. Bu da güzel. Şimdi 35 için ne lazım? Tabii şu boşluklara sayı yazamıyoruz arkadaşlar. Karanlık bölgelere. Burası 5, şuraya 7 oluyor. 3 kere 7 21, şuraya da 2 kaldı. O zaman A'nın sayıları 4 çarpı 2 çarpı 5 olur. Çarparsak 40 olur. Şöyle arkadaşlar asal sayılara başlayalım. Arkasından asal çarpanlara geçelim. Asal sayılar nedir arkadaşlar? Sadece bir ve kendisi hariç başka böleni olmayan sayılara biz asal sayı diyoruz. İlk 25 asal sayı şurada verilmiş arkadaşlar. Şimdi biz kendi içinde şu asal sayılara baktığımızda çıkarım yapabiliriz. Nedir? 2 hariç tüm asal sayılar nedir arkadaşlar? Tek sayıdır. Tek sayıdır. Tektir yani cümleyle. Tek sayıdır. Ondan sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? En büyük, en küçük asal sayı 2'dir mesela. Bu da önemli bir kural. Çünkü 1'e düşüyoruz bazen. En küçük asal sayı 2'dir. 2'dir. En büyük iki basamaklı asal sayı 97'dir arkadaşlar mesela. Bunu da çıkartmış olalım. 2 ve 3 hariç, mesela bu iyi bir özelliktir. 2 ve 3 hariç bütün asal sayılar 2 ve 3 hariç bütün asal sayılar 6'nın katından bir eksik ya da bir fazladır. Evet, asal sayılar bu kadardı. Çarpanları ayırma iki şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Birisi çarpan ağacı, asal çarpan ağacı ile asal çarpanları bulma. Diğeri ise bölen algoritması. Genel olarak tabii biz bölen algoritmasını kullanacağız. Çarpan ağacını da bir gösterelim. Bu 6. sınıftan gelen bir alışkanlığımız vardı hani arkadaşlar. 40 2 çarpı 20 20'nin çarpanları 2 çarpı 10, 2 çarpı 5. Şimdi 40'ın asal çarpanlarının gösterimi şu. Altları boş olanları şöyle yazıyoruz. 2'nin küpü çarpı 5 üzeri 1. Asal çarpanları bulurken arkadaşlar şu tabandaki sayılar yeterlidir. 2 ve 5. Bu bizim asal çarpanları ifade ettiğimiz sayılar arkadaşlar. Bu gösterime de asal çarpanların üslü gösterimi diyoruz arkadaşlar. Bölen algoritmasında neydi arkadaşlar? Şöyle bir bölen çizgisi çiziyoruz. Sayıyı devamlı olarak asal sayılara bölüyoruz arkadaşlar. 2 ile başladığımız zaman 60. Bir daha 2'ye böldük 30. Bir daha 2'ye böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Şurada oluşan sayıları şöyle yazdığımızda 2'nin küpü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Kaç tane asal sayı kullanılmış mesela arkadaşlar? Şu tabanda oluşan sayılar kadar 3 tane kullanılmış mesela. Üçüncü 180'i de gösterelim arkadaşlar. 2'ye böldük 90. Bir daha 2'ye böldük arkadaşlar 45. 3'e böldük 15. 15'i 3'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in birinci kuvveti. Şöyle arkadaşlar kaç asal sayı kullanılmış? 3 tane. 2, 3 ve 5. Şöyle bir soru sorulmuş. Şimdi bu arkadaşı asal çarpanlarına ayrılmış ve asal çarpanların üslü gösterimini yapmış. Yani 360'ı biz sanki sağ taraf yokmuş gibi yaptığımız zaman 2'ye böldük 180. Bir daha 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. 2'ye bölünmüyor, 3'e böldük 15. 15'i 5'e böldük 3. 3'ü 3'e böldük 1. Arkadaşlar buradaki onların asal olması yeterli. Sırayla yapılması gerekmiyor. 2'nin küpü, 3'ün karesi, 5'in birinci kuvveti. Tamam. 2'nin üzerinde burada A yazıyor. O zaman A 3'e eşit. B 2'ye eşit. Topladığımız zaman bizi 5'e götürür. Diğer sayfaya geçtiğimiz arkadaşlar. EBOB ve EKOK'a giriş yapalım arkadaşlar. EBOB ne demektir? EBOB ve EKOK. EBOB konusunda önce bir ortak bölen yapalım arkadaşlar. Ortak bölen bu da çünkü çok çıkıyor. 30 ve 45'in ortak bölenlerini bulalım. 30 sayısının aslında çarpanlarını bulmanız yeterlidir. Arkadaşlar bölen kelimesiyle çarpan kelimesi aynıdır. Onu unutmayın. 1'e 30, 2'ye 15, 3'e 10, 5'e 6. 45'in neydi? 1'e 45, 3'e 15, 5'e 9. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Ortak olanlar ne arkadaşlar? 1, 3, 5 ve 15. Bu 4 tanesi ortak bölen arkadaşlar. Zaten ortak bölenden sonra ikincisini atlıyoruz. Şimdi EBOB nedir arkadaşlar? Ortak bölenlerin en büyüğüne denir. Şimdi ortak bölenleri buldunuz ya, en büyüğü de işte gelip mesela 30 ve 45'in ortak bölenlerin en büyüğü nedir arkadaşlar? Yani bunun EBOB'u ne olur o zaman? 15 olur. Tabi bu yöntemi çok kullanmıyoruz. Neyi kullanacağız arkadaşlar? Yine bölen algoritması kullanacağız. 48 ve 60 sayılarını yazdığınız zaman şöyle çiziyorsunuz. 2, 24, 30. Şöyle işaret koyuyorsunuz arkadaşlar. İkisini aynı anda bölen sayılara. İşaret yuvarlak içine alıyorsunuz. Hangi tabiri kullanırsanız. 2'ye böldük 12, 15, 3'e böldük 5, 4, 2'ye böldük 2, 5, 2'ye böldük 1, 5'i 5'e böldük 1. Şimdi arkadaşlar burada ortak olan sayılar nedir arkadaşlar? Şunlar. İşte bu bizim EBOB'umuz. EBOB'lar neymiş arkadaşlar? 2, 2 ve 3. Çarptığımız zaman 12 olur. Burada EKOK'a da giriş yapmış olalım. EKOK ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz bütün sayıların çarpımıdır. Size bir kısa yol söyleyelim. Önce 2 ile 5'i çarpmanız en mantıklısıdır. 10, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. 24 çarpı 10 olur. O da sizi 240'a götürür. Yani 2 ve 5'i en başta çarpmanız en mantıklısıdır. EKOK konusuna geçtiğimizde arkadaşlar, EKOK konusu nedir? EKOK'tan önce ortak katları bir inceleyelim arkadaşlar. Mesela 12 ve 9'un 100'e kadar ortak olan katlarını yazalım. 12, bütün sayıların katı kendisiyle başlar. 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. 9'u yazarsak 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 99 yazdık. İkisi için de ortak olan sayı mesela 36. İkisi için de ortak olan sayı 72. Hem 36 hem 72 bizim için 100'e kadar ortak olan sayılar. Bunlar önemli. Ortak çünkü EKOK'ta bu tarz problemler de çok çıkıyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Bu mantığa yakın. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu çizgiyi silelim. En küçük ortak kata EKOK denir. Bölen algoritması yöntemiyle en çok kullanılan sistemdir arkadaşlar. Şöyle yapalım, biraz küçültelim. 12 ve 15'in hemen şeyini bulalım arkadaşlar. EKOK'unu.
Şöyle bölen algoritmasıyla 2'ye böldük. 6, 15, 2'ye böldük 3, 15, 3'e böldük 1, 5, 5'e böldük 1. Şurada oluşan tüm sayıları çarptığınız zaman ekok arkadaşlar bu. Yani 2, 2, 3, 5. Bir daha söyleyelim. 5 ile 2'yi çarpmanız öncelik 10. 10 kere 6, 60. İşte ekok budur arkadaşlar. Yani iki sayının da bölen algoritmasını, yani çarpan algoritmasını yapıp diğer sayfaya geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. İki sayı birbirinin katı ise büyük sayı ekok, küçük sayı EBOB'dur arkadaşlar. Gösterelim. 54 ve 9 birbirlerinin katı mı? Evet. O zaman büyük sayı ekok 54, küçük sayı EBOB'dur. Başka bir yapacağınız işlem yok. İki sayının EBOB ile EKO'nun çarpımı bu iki sayı çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. Yani mesela 15 ve 20 sayılarını inceleyelim. Hemen 15 ve 20 sayılarının neyini bulalım arkadaşlar? EBOB ve EKO'nu bulalım. 2'ye böldüğümüz zaman şurası 10, şurası 15. 2'ye böldüğümüz zaman bura 5, burası 15. 5'e böldük 1, 3, 3'e böldük 1. Çarptığımız zaman ekok ne olur arkadaşlar? Burada oluşan bütün sayılarda 2'nin karesi 3 ve 5 çarptığımız zaman 15, 60. EBOB neydi? İkisini aynı anda bölen sayı arkadaşlar. 5 aynı anda ikisini de bölen sayı işaretleyelim. Biz atlamışız. Ona dikkat edin. EBOB 5. Ekok ile EBOB'u çarpın diyor. Ekok ile EBOB'u çarpın. Tamam, çarpalım. Ne olur diyor arkadaşlar. 60 çarpı 5 300. Ne işimize yarayacak diyor. Bizim sayılarımızı da çarparsak, yani 15 ile 20'yi çarparsak 300. İkisinin eşit olduğunu göreceksiniz. Çok önemli bir kuraldır. Dikkatli olun. Ne zaman ekok, ne zaman EBOB yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ne zaman ekok? Ekok problem tarzı arkadaşlar. Ekok ne zaman yapılır? Parçadan bütüne, aynı zamanda tutulan nöbet, zil ve popur ya da gruplandırmada yapılır. En çok karşımıza çıkan. Arkadaşlar biz her tabir karşılamıyor ama genel cümlede parçadan bütüne en kritik kelime ve aynı anda nöbet tutulan. EBOB ne zaman yapılır arkadaşlar? Bütünden parçaya, eşit parçalara ayırma ve eşit aralıklı ağaçlara dikme. Yani aslında EBOB'un temeli bir şeyi parçalara ayırıyorsa biz buna EBOB diyoruz. Şimdi EKOK'ta şöyle bir soru tarzı yazarsak. Mesela Ali elindeki, hemen yazalım arkadaşlar. Ali elindeki bilyeleri dörderli ve altışarlı gruplara ayırıyor. Elinde yüzden az bilye varsa toplam bilye sayısı. Toplam bilye sayısı En az kaçtır? En fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat ediyoruz. Hem 4'ün hem 6'nın gruplandırma, yani 4 ve 6'nın neyini alacağız arkadaşlar? Ekonu alacağız. Şöyle yaptık. 2'ye böldük. 2, 3, 2, 1, 3'e böldük. 3, 3, 1. Çarptığımız zaman 2, 2 ve 3'ü 12 olduğunu görüyoruz. 12 bizim için ilk sayı. Şimdi 100'den bu çok çıkıyor arkadaşlar. Bir sınır çiziyor. Sınırın yakınında dolaşmanız lazım. 12'nin katlarını aldığınız zaman 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. 96'dan 108'e geçiyor. O olmaz, o zaman bizim için cevabımız 96 oluyor arkadaşlar. Ekok için bir problem tarzımız bu. EBOB için en çok çıkan soru tarzı nedir? Şöyle bir dikdörtgen şeklinde bir tarla çiziyoruz. Mesela şurası 18, şurası 24 oluyor arkadaşlar. Diyor ki bunların köşeleri dahil olmak üzere ne dikilsin? Eşit aralıklarla fidan dikilsin. Fidan dikilsin. En az kaç fidan dikilir? En az kaç fidan? Bu da çok sıkan bir soru arkadaşlar. Yani aslında elinizdeki malzemeyi parçalara ayırıyorsunuz. 18 ve 24'ün neyini alacağız arkadaşlar? Parçalara ayırdığı için eko'nu alacağız. 2'ye EBOB'unu alacağız. 2'ye böldük. Ağzımızdan kaçtı. 12. 2'ye böldük. Bu bölünmez. Burası 6. 2'ye böldük. 3, 9. 3'e böldük. Şuraya nokta koyduk. 1, 3. 3'e böldük. Gitti. Şu 2 ve 3 işaretlediğimizde 6 olur. Bu ne aslında aynı zamanda? Aralıkları. Aralıkları olduğu için şöyle yaptığınız zaman şuraya 6 metre aralıklarla fidan dikiyorsunuz. Şöyle gösterelim. Aynısı burada da var. O zaman 3 boşluk oluyor. 24 için her 6'ya bir dikecek. Şöyle yaptığınız zaman şöyle olur. 3, 6, 4 burada 10, 14 tane ağaç diktiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, problem tarzıyla ilgili örneklerimiz de bu kadardı. Şöyle geçelim. Aralarında asal sayı. Birden başka ortak böleni olmayan sayılara biz aralarında asal sayı diyoruz arkadaşlar. Aralarında asal olup olmadığını bulalım. Burada yine biz çarpanlarına müracaat ediyoruz. 15'in çarpanları nedir arkadaşlar? 1'e 15, 3'e 5, 20'nin çarpanları 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. Burada bir kriter değil arkadaşlar. Çünkü bir her şeyde var. Onun için birin dışında başka bölen var mı? Var. O zaman 15 ve 20 Aralarında asal değil arkadaşlar. Aralarında asal ne değil? Değil. Çok uzun da yazamadık. 25 ve 16'yı bulursak 1'e 25, 5'e 5. 16, 1'e 16, 2'ye 8, 4'e 4. Şurada ortak iki sayı var mı? Yok. İkisinde de ortak bir haricinde sayı var mı? Yok. O zaman aralarında asaldır. Şimdi çıkarımları birlikte yapalım arkadaşlar. İki sayının aralarında asal kelimesinin asal geçmesine rağmen mesela 25 ve 16 ikisi de asal olmadığı halde aralarında asal olabilir. Aralarında asal olursa iki sayının birbirinin şeyi olması gerekmiyor arkadaşlar. İkisi de asal sayı ya da birinin asal olması gerekmiyor. Ona dikkat ediyoruz. Öyle bir mecburiyetimiz yok. Elimizde iki örnek var arkadaşlar. Verelim. A ve B aralarında asal sayıdır. A bölü B 45 bölü 108, A artı B nedir? Şimdi 1. A burada 45'e gidiyor. B burada 108'e gidiyor. Şimdi bu soruları geliştireceğiz arkadaşlar ama temel olarak şöyle verelim. 45 ve 108 şu anda aralarında asal değil. O zaman şuna uymuyor. O zaman 45 ve 108'i bu tarz ifadelerde bir sadeleştirelim. 45 ve 100 dikkat ederseniz aynı anda 3'e bölersek şurası 15 olur. Şurası 36 olur. Oo, daha bitmedi. Bir daha 3'e böldük. 5. Şurası 12 oldu. Artık ortak bir sayısı kalmadı. A bölü B 5 bölü 12 olur. Yazdık. A 5 B 12 yazdık. Topladığımız zaman ikisini 17 olur. Yani aslında burada ortak bölenleri aldığınız zaman sayılar zaten kuş gibi aralarında asal kalır.